Hello, ben geldim. Bakın ben neredeyim. Roma'ya geldik. Öyle başka diyeceğim bir şey yok. Şimdi bir tane şey aldık, bir bilet aldık Kolezyum için. Kolezyum'a gireceğiz. Orada da şey yapacağım. Şimdi buluşma noktasına doğru gidiyoruz. Orada da sizi güncellerim. Nasıl hissediyorsun?
Çok güzel.
Güzel mi? <laughs> Güzel hissediyormuş. Ben de çok heyecanlıyım. Şimdi buluşma noktasına gittik. Biletimizi aldık. Ve Kolezyum'a gidiyoruz.
E bizim internetteki biletler
İçeri girmek için gittik. Bize dediler ki on birde gelin. Yani on beş dakika bekliyoruz. <laughs> Çok heyecanlıyım. İçini görmek için çok merak ediyorum içini. Get Your Guide'dan aldık biletimizi. Sonra biletimizi de elimize almak için, kağıtta almamız için de on beş dakika önce buluşma noktasında biriyle buluştuk. Ondan sonra bileti aldık. Bize anlattı. Ve bu biletle bile biz ne kadar aldık bileti?
Aa, iki kişi yetmiş küsürdü. yetmiş iki mi yetmiş üç mü ne?
İşte otuz küsür. Tamam.
otuz beş galiba.
Kişi başı otuz küsüre aldık. otuz beş mi ne? Bununla birlikte bir yere daha girebiliyorsunuz ama sadece Kolezyum değil.
Palatino.
Palatino. Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
<laughs> İçeri giriyoruz. Bayağı bir kontrolden geçtik. <laughs> Biletimizi ve I D'mizi iki kere kontrol ettiler. Sonra da çantamızı falan kontrol ettiler. Şimdi de içeri doğru giriyoruz ve ben aşırı heyecanlıyım. <laughs> Ben önceden gelmiştim ama Kolezyum'a giremedim. Çünkü akşama kalmıştık. Ben günübirlik tek bir gün gelmiştim. üç, dört gün, üç gün, dört gün buradayız. Yani toplamda üç günümüz var. Dördüncü gün sabahtan dönüyoruz. Dün de gece geldik. Biletimi de Ryanair'dan aldım bu arada. Çok ucuzdu. yetmiş euro girişe gene bir şey kontrol ediyorlar ya.
Evet.
<laughs> Ben aşağı ineceğiz sanmıştım. Üste kaldık. Ben böyle buraya ineceğimizi düşünmüştüm. Hayalim o yöndeydi yani. Hiç araştırmadım da. Başka böyle içeriden başka bir giriş vardı. Şimdi oraya doğru gidiyorduk. Arenaya gidiyormuş orası. Ve oraya girmeyi istedim. Ama biletimiz orası için geçerli değilmiş. Full experience ticket mi diyordu?
Full experience.
Öyle bir şey diyordu.
Siz giderseniz ona göre alın.
Evet yani ona göre alın. Ben biraz üzüldüm. Neyse biz de yukarıdan görürüz orayı. <laughs> Oraya girmeyiz, ne yapalım. Vallahi insanlar buraları çıkıyormuş ya, şaka gibi. Kardeşim hangi enerjiyle çıkıyordunuz siz buraya?
Çok yavaş.
Çok güzel. Vloguma ekleyeceğim. Ben o kadar büyülendim ki şey yapamıyorum, böyle vlog falan çekmek istemiyorum. <laughs> Canım istemiyor, böyle dolanmak istiyorum sadece. Çok güzel. Şimdi Palatino muydu? Palatino.
Hı hı.
Palatino'ya gidiyoruz. Palatino. <laughs> Vallahi biz çıktık. En son Palatino'da bırakmıştım sizi. Biraz dolandık ama çok yorulduk. Orası da böyle kocaman şehir gibi bir yer. Böyle yerleşim alanı gibi. Oradan çıktık çünkü biraz kaybolduk. <laughs> Şimdi kahve içmeye ve bir şeyler atıştırmaya gidiyoruz. <laughs> Bilin bakalım nereye gideceğiz. <laughs> Starbucks'a gidiyoruz. Ben burada sanıyordum o güzel bir Starbucks var ya, kocaman böyle tarihi bir şeyin içinde. O Milano'daymış. O beni biraz üzdü maalesef ki. Ama neyse, normal Starbucks'a gideceğiz şimdi. Çünkü normal bir kahve içmek ve bir şeyler <laughs> atıştırmak istiyorum. Bir tane mağaza var. İçi full ördek dolu. Bakın şimdi. Çok güzel. Çok tatlı değiller mi? Bu her yer ördek dolu. Şaka mı? Sokağın güzelliğine bakın. Pantheon'a gidiyoruz şimdi. Bilet aldık. İnternetten aldık. Kendi sitesi gibi görünen bir yerde. <laughs> Kendisi de umarım doğrudur.
Umarım doğrudur.
Kazıklanmamışızdır. beş euroydu kişi başı. Bir de hizmet ücreti aldı iki euro.
Hizmetçi ücreti.
Hizmet <laughs> ücreti. Geldik. Tavanına bakın.
Milattan sonra yüz yirmi altı yılında tamamlanmıştır.
Oha.
Hani altı yüzdü?
altı yüzlü yıllarda birisi birisine verdi dedi.
Ha.
Burayı anlat.
Evet.
Oku bakalım.
Milattan sonra yüz yirmi altı yılında tamamlanmış, başlangıçta tüm Roma tanrılarına adanmış bir tapınak olarak inşa edilmiştir. Ancak sonrasında kilise olarak kullanılmaya başlanmıştır. Kubbe, dünyanın en büyük ve en iyi korunmuş beton kubbesine sahiptir. Kubbenin tepesindeki yuvarlak açıklık okulus, binaya doğal ışık sağlar. Mimari hem klasik Yunan hem de Roma mimari tarzlarını birleştirir. Duvardaki nişlerde Roma tanrı ve tanrıçaların heykelleri vardır. Günümüzde Hristiyan azizlerin tasvirleri ve ikonları bulunuyor. İtalyan Rönesans sanatçısı Rafael ve bazı İtalyan kralları burada gömülüdür. Öyle.
Çok güzel.
ChatGPT abim bunları anlatıyor bize.
ChatGPT'ye sorduk. <laughs>
How can I help you?
Çok güzel. Aha, atıyorlar.
Atıyorlar valla.
Şimdi makarna yemeye geldik. Ne kadar verdik biz buna? beş euro mu?
Ha beş olmuş, dört buçuktu.
<laughs> Adı ne?
Merak
Pastificio. Pastificio. <laughs>
Pastificio Guerra.
Pastificio Guerra diye bir yere. Böyle elinize alıyorsunuz, oturacak yer yok. Şöyle, ay, öyle bir yer. İki tane seçenek vardı. Birisi arabiyata, bir tanesi de bir şeydi. Ama o porkluydu, evet, domuzluydu.
Domuzlu.
O yüzden biz bunu aldık. Aa, dondurma da var. Tatlı aldık tiramisu. Bu Antep fıstıklı, bu da normal klasik tiramisu. Nereden aldık bunu?
Pompi.
Pompi.
bin dokuz yüz altmıştan beri Roma'nın lezzeti.
Evet, çok güzel. Ve böyle bir alanda yiyoruz.
Ve o kadar. İspanyol merdivenleri sanırım.
Merdivene oturduk. İspanyol merdiveni. <laughs>
Olma ihtimali yüksek yani.
Çünkü orada da oturacak yer yoktu. Böyle paketle alıyorsunuz. Buna da beş euro verdik tanesine. İkisi on euro değil mi?
Hı hı.
Öyle. Klasik güzeldi. Şimdi pistasyanın tadına bakıyoruz. Çok tiramisu gibi değil.
Ne gibi?
Pistasya. <laughs> Evet, akşam oldu. Ve neydi buranın adı? Castle Saint Angel, Angel, Angelo.
Alo işte.
Bakın. Ben yine böyle görünce şöyleydim. Ay çok güzel deyip takıldım.
<laughs> Yine düşüyordu.
<laughs> Düşüyordum. <laughs> Ama gerçekten çok güzel görünüyor. Kolezyumu da Kolezyum. <laughs> Kolezyonu da görmeye gideceğiz akşam. Kolezyum.
Kolezyumu gördük ya.
Kolezyon dedim, fark ettin mi?
Fark ettim.
Kolezyumu da akşam görmeye gideceğiz.
Ha, ışıklar ne?
Işıklı falan olduğu için.
Şey.
Zaten akşam öyle bir yürüyeceğiz falan, bir yer varmış, böyle bir meydan. Navona mıydı? Novana mı? Navona diye bir meydan varmış.
Ya.
Oraya gideceğiz.
Evet orası. Navona.
Böyle bir köprüden geçiyoruz çünkü buraya karşıdan bakacağız.
Nasıl köprüden geçiyor?
Böyle bir köprü. <laughs> Kahve içmeye geldik.
Nerede?
Nerede? Lokal bir kafede. Brassia. Brassia Bistrot yazıyor.
<laughs>
Navona meydanına yürüyorduk. Böyle bir yer gördük. Dedik ki yani yemek yemeye falan, akşam yemeği yemeye gitmeden bir kahve içelim, oturalım. Buralar çok güzel ya. Sokaklar falan çok güzel.
Ara sokaklar bile iyi değil mi?
Evet. O yüzden böyle şey, hatta nereye gideceğimizi unutmuşuz. Biz böyle o e, castle'dan çıktık. Yürüyoruz nereye gideceğimizi bilmeden. <laughs> Çünkü o kadar güzel ki hani böyle sohbet ede ede yürüyorduk böyle. Bir de sonra durduk, nereye gidiyorduk biz falan olduk.
Ve saat yedi kahve içebiliyoruz.
Evet, gerçekten.
Frankfurt'ta içemiyoruz altıdan sonra. <laughs>
Evet. Almanya'da böyle akşam kahve içmek için yer bulmak biraz zor. Geldik. Böyle bir çeşme var.
Nereye geldik? Böyle bir çeşmeye geldik.
Şey, Navona, <laughs> Navona, Piazza Navona.
Navona. Campo de Fiori burasıymış.
Böyle bir yer.
Alan ismi. Trastevere.
Ha, Trastevere. <laughs> Benim niye İtalyancaymış gibi söylemem. Trastevere. Oraya gideceğiz. Orası da böyle otantik sokakların olduğu ve yemek alanlarının olduğu bir yermiş. Oraya gideceğiz şimdi.
Lan yenir mi?
Yemek yemeye geldik. Bir tane böyle angebot var.
<laughs> Fırsat var.
Yani fırsat var. <laughs> Bir teklif var. <laughs> Ne bilmiyorum Türkçe ne denir. Böyle önden böyle bir ekmek geliyor. Sonra seçtiğimiz bir pizza ya da e, makarna. Sonra da yanında içecek var. on iki euro toplamda. Bak gayet uygun bence. Çok yağlıymış ama tadına bir bakalım.
Çok yağlı, evet. Zeytinyağlı. Tadı güzel ama.
Güzelmiş ama çok yağlı gerçekten. Pizzalarımız geldi. Ben dört peynirli söyledim.
Sekiz peynirli.
Ton, <laughs> ton balıklı söyledi. Pizza kesmiyorlar. Şu an onunla uğraşıyor. Ben de şimdi onunla uğraşacağım.
Orta taraf aşırı iyi.
Şimdi ben tadacağım, sonra da sizi kapatacağım. <laughs> Güzel. Ama fazla yine işte o zaten dört peynirli tuzlu oluyor ya öyle. Metro istasyonunda adamın birine tuvalet sordum. Beni bir yere yönlendirdi. Nereye çıktığımıza bakın. <laughs> Buraya zaten çıkmak istemiştik. Fotoğraf çekilmek için. Ama hani tuvalet sorduğumda beni buraya yönlendirmesi <laughs> biraz tuhaf oldu. Her yer ışıl ışıl. Her yer açık. Almanya'da böyle bir şey görmeniz biraz zor. <laughs>
Evet, sezonun kapalı olduğu zaman.
Evet gerçekten. Sokak çok tatlı. Tam yazlık bir yerin sokağıymış gibi.
Evet.
Bugünü kapatıyorum artık. Duşa gireceğim, sonra da yatış direkt. Hoşçakalın. Şimdilik. <laughs> Roma'da ikinci günden selamlar. Şimdi hazırlanıyorum. Bugün Vatikan'a gidiyoruz. Burada vlogu başlatayım dedim. Vatikan'a bilet aldık ve onu da Get Your Guide'dan aldık bu arada. Saati de on ikide yaptık. Öğlen on ikide. Çünkü Vatikan biraz uzun sürecek. Biz dün zaten genel olarak Roma'nın birçok yerini gezdik. Yarın da Floransa'ya uçuyoruz. Neyse şimdi ben bir hızlıca hazırlanayım. Çıkınca görüşürüz. Kameramı otelde unuttum. Meeting Point'e geldik. Meeting Point'te Vatikan çok yakınmış. Bekliyoruz çünkü biraz erken geldiğimiz için. Böyle ışık daha iyi. Biz şimdi Vatikan'a giriyoruz. <laughs> Çok heyecanlı. Böyle sticker verdiler bize. Biletimizi de verdiler kağıtta. Ve giriyoruz. Adam bize girerken dedi ki içeri girdikten sonra çok kolay dedi. Kaybolmazsınız dedi. Karışık değil dedi. Ama biz kaybolduk bile yani girer girmez. Sağdan mı soldan mı?
Doğru gidelim. Sağdan.
Solda neler var acaba? Ben Vatikan'da gezerken konuşamayacağım muhtemelen. Çektiklerimle sizi baş başa bırakıyorum bir süre. <laughs> Bir buçuk saat oldu ve sadece daha altıncı yerdeyiz değil mi?
Altıncıya geçiyoruz şu an.
Altıncı yerdeyiz düşünün. Müzenin içinde sadece daha altıncıya geçiyoruz. Ve daha yarısını bitirmişiz. Şuraya bakar mısınız? İnanılmaz bir şey. Müzede arada bir ka- kafe vardı.
Masum kaldı.
<laughs> Mahsur kaldım. Kafe vardı. Orada kahve aldık. Bardaklar çok küçük. Ama Vatikan vardı. İnanılmaz tatlı bir ajanda aldım. Normalde ajandamı artık şey kullanıyordum, dijital kullanıyordum tabletten. Ama iki bin yirmi beş bunu göstereceğim size. Önce bir şu müzeden çıkalım. Bakın merdivene.
Wow.
Böyle alana geldik. Bazilika'ya doğru gidiyoruz. Ama girebilecek miyiz bilmiyorum. <laughs> Basilica di San Pietro. <laughs>
Burada. Şaka mı? Polski Italiano Dolce.
İtalya'daki öğünlerimiz sadece pasta ve pizza. <laughs> Vatikan'ın böyle hemen yanında kalıyor aslında. Burada böyle bayağı bir sıra vardı biz giderken. O yüzden dedik ki buraya gelelim, deneyelim. Yedi buçuk pizzanın tane, şey pizza demişim, pastanın bir tanesi.
Makarna yani.
Makarnanın. <laughs> İçeride oturulacak yerler var ama şu an küçücük bir yer bu arada. Yer yok, biz de elimizde alıp yerde yiyeceğiz. <laughs> Şurada şu köşede bir yerde oturup yiyeceğiz. Aşırı güzel görünüyor. Biz bir tane trüfüllü, bir tane de pesto soslu aldık. Güzel mi? Şimdi bir yere geldik. Kahve içip tatlı yiyeceğiz. Cafe Trevi'ymiş. Bu çeşmenin hemen yakınında. Şimdi size aldığım defteri göstereceğim. Ajanda. Ajanda aldım. Şunu güzelliğine bakın. İçine bakın şimdi.
Çok güzel. Bunu doldurmak için çok sabırsızlanıyorum şu anda. Bir de bakın ne aldık. Böyle minik mikro puzzle aldık ve bu var. Adem'in yaratılışı var. Çok tatlı bir alışveriş oldu bizim için. Biz şimdi yemek yemeye gidiyoruz yine ve ne yiyeceğiz? Makarna. <laughs> Pantheon'un oradaki yerlerden birinde yiyeceğiz. Çünkü oralar gerçekten güzel görünüyordu. Ne yemek istiyordun?
Fettuccine Alfredo.
Fettuccine Alfredo. <laughs> Yiyeceğiz. Pantheon'un yakınında böyle hemen köşede ara sokakta bir yere geldik. Sanırım ismi bu. <laughs> Mekan çok tatlı. Bakın. Yemeklerimiz geldi ve inanılmaz güzel görünüyor ve inanılmaz güzel kokuyor.
Peki tercihini kim yaptı?
Kim yaptı tercihi? Tabii ki sen.
Tabii ki de ben yaptım.
<laughs> Niye?
Çok koyma ama bence ya. Üstünde bayağı var gibi zaten sadece.
Ee, buna şey getirmiyorlar mı kaşık? Can we have spoon?
Why not?
Yeah, thank you. <laughs> It is really hard to eat.
Hey.
<laughs>
No spoon no eat. Yandın. Çok mu güzel?
Sıcak değil şu an. Çok güzel. Az önce makarnaları biz bitirdik. Önümüzden daha almamışlardı. Garson geldi böyle yaptı. Tamam, tamam dedi. Lan diyorum Allah Allah, İtalyanca'da tamam diye bir şey mi var?
Sanırım bedava.
<laughs> Böyle kaldım yani. Ondan sonra şey işte ne dedi?
Güzel mi?
Güzel mi? Güzel mi dedi. O bayağı Türkçe konuşuyorlar. Sonra başkası geldi hesabı alırken o da dedi ki iyi akşamlar.
Şey de dedi ya, nasılsın?
<laughs> Nasılsın dedi. Evet nasılsın dedi.
Nasılsın?
Çok tuhaftı, çok şaşırdım. Bir de yine buradayız bakın.
Türkler parayı bulmuş ya.
Biraz yürüyelim dedik, en azından eritiriz. Çok şiştik.
Heyecanı.
Birazdan görüşürüz. Ya da bence bugünü kapatayım ben artık.
Bugün bitti zaten.
Evet, bugün bitti. Okey, yarın Floransa'da görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kruvasan alıyoruz. Günaydın. Saat sabah altı buçuk ve yola çıktık. Flixbus'un kalkacağı yere doğru gidiyoruz. <laughs> Ve inanılmaz yorgunum. Az önce şey dedim. Su kruvasan bite. Bite. Otobüse bindik şimdi. Üç buçuk saat yolumuz var. Muhtemelen uyuyacağım ben. Bakın size gün doğumunu göstereyim.
Ben de.
Bütün yol uyumuşum. Şu halime bakın.
Aynen öyle. Hı.
Güya makyaj yapacaktım otobüste, onu bile yapmadım.
Sen...
Direkt uyumuşum. <laughs> Şimdi taksiye bindik.
Evet. Sen ne yapıyorsun, nasıl gidiyor?
Çünkü otobüsümüz şehir merkezine bayağı uzaktaydı. Toplu taşımayla bir saat sürüyordu. Hani bir saat öyle yemeyelim.
<laughs> Olabilir.
Daha otuz euro tutuyor. İki kişi on beş on beş. Yani okey.
Kendine gel.
Şimdi bir yere geldik. TikTok'ta gördüm, bayağı popüler bir yermiş.
Olur.
Böyle sandviççi. Sandviçimizi bekliyoruz. Sandviçlerimizi aldık.
Aldık. O kadar.
Trüfülden artık yani <laughs> döndüğümde bir daha trüfül yemeyebilirim. <laughs> Çok sıcak. Tadı çok güzel.
Ahmak ama.
İsmini de buldum size.
Hı hı.
Buymuş. Bize hediye verdiler.
Nutellalı.
İçinde soğut da var. Hmm. Biz tam kalkıyorduk. Bekleyin, size hediyemiz var dediler. Çok tatlı. Gelin buraya. <laughs> Burası. Çok güzeldi. Resmen kahvaltı sonrası tatlımızı da yedik. <laughs> Tatlımızı tuz.
Evet, tatlımızı tuzumuzdan.
<laughs> Evet, ikisini bir anda yedik. Şimdi Floransa'yı keşfe çıkıyoruz, değil mi?
Evet, ama önce coffee.
<laughs> Evet, önce bir kahve içeceğiz. Nereye geldiğimize bakın.
Good morning.
Good morning. Çok güzel değil mi? İçine girmek istiyoruz ama bir sıra var. Çok güzel. Çok güzel. Çok. Makyaj yaptım ve geldim. Kendime geldim resmen. Kahvaltı yaptığımız yere gitsek seni tanımazlar şu an <laughs> diyor. Kahvemiz burada. Ve buraya karşı içiyoruz, çok tatlı.
Telekom'dan mail gelmiş. Ama ondan sonra Liebe Vodafone Kunde diyor. Demek ki Telekom bağlıyormuş.
Birlikte.
Türkiye'deki şey gibi. Ne gibi? Türk Telekom gibi.
<laughs>
<laughs> Herkes Türk Telekom'un altyapısını kullanıyor ya Almanya'da da.
Evet.
Bunu bilin arkadaşlar. Bunu bilmeden yola çıkmayın.
Kahvenin bardağı çok kötü.
Evet.
Yani. Ama beş euro vereceksin ona.
Kartal sahilde.
<laughs> Aynen. Bu da çok küçükmüş. Teşekkürler. Katedrale girmek için bekliyoruz. İnanılmaz uzun bir sıra var. Size gösterdiğimden daha da uzadı o sıra. Biz kahve içerken. Hatta azıcık yağmur yağdı ama durdu şu an. Hava biraz serin. Bir de şey bileti aldık. Accademia Gallery, değil mi? Davut'un heykelini görmeye gideceğiz.
Del Akademi ya.
Galleria. Galeri de Akademi. <laughs> Kahve içerken falan beni çok uyardılar. Bir tane kadın bizi uyardı. Sonra kahve içerken bizi uyardılar. Çantana dikkat et dediler. Ben de çantamı böyle omzuma astım. Floransa'da çok oluyormuş hırsızlık sanırım. Genel olarak İtalya olduğunu düşünmüştüm ama Floransa'da daha fazlaymış. Öyle dediler. Yani gelirseniz siz de dikkat edin. Size birazcık katedrali yakından göstereyim. Çok güzel değil mi ya? Çizgi filmden fırlamış gibi. Harita aldık. Yani daha doğrusu biz almadık. Taksici bize verdi sağ olsun.
Hediye verdi.
Evet, alsaydık iki euroydu değil mi?
iki iki euro evet.
Biz içeri girdik şimdi. Güvenlik şeyi vardı. Kocamanmış.
Merdiven var orada aşağı.
Evet, aşağıda ineriz. Kocaman.
Ticket diyor.
Aa, biletliymiş.
Çekemiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Buranın alt katı biletliymiş. Ben de anlamadım. Kalıntılar. Taşlar maçlar. <laughs> Bizim şeyimiz tarih. Şimdi çıktık katedralden. Bazı odaları dediğim gibi ücretliydi, o yüzden girmedik. Şimdi Piazza della Repubblica'ya gidiyoruz. <laughs>
Biraz katedral hakkında da bilgi vermek ister misin? <laughs> Sen ver sen.
Hadi sen ver. Sen ver sen.
Vlogunda arkadaşlar anlat.
Sen ver sen. <laughs> Sadece şey aklımda. Kubbede en üstte böyle bir resim var, zaten çektim size onu. Orada orası şeymiş, kıyamet günü. Freski.
<laughs> Fresko.
Öyle mi?
Kıyamet Günü adlı Rönesans zamanından kalma bir eser. Yani katedralin içinde görmeye değer çok bir şey yok. Sadece o kubbenin üstünde yapılan o eseri görmekte fayda var.
Evet.
Ortada İsa, yanında Meryem Ana tasvir edilmiş. <laughs> Cennet ve cehennem figürleri falan var.
Aman aman. Evet, aşağıda şeytanlar var. Kıyamet şey cehennemi aslında altta anlatmış.
Altta cehennemi anlatıyor, üstte cenneti anlatıyor. Ara katmanda da melekler var.
Evet.
O kadar. Sadece Rönesans dönemine en önemli eserlerinden bir tanesiymiş.
Aa.
Onun dışında çok görmeye değer bir mevzu yok.
Evet. Evet, içi öyle çok büyüleyici değildi yani.
Giderseniz kafanızı kaldırın yukarıya doğru.
Aynen. <laughs>
Biz bir kere kaldırmadık.
Evet, sonra <laughs> evet, Adem'in yaratılışını kaçırıyorduk, sonra geri döndük.
Talihsiz olaylar yaşadık. <laughs>
Meydan. Böyle. Şurada atlı karınca var. Aa, Apple var karşıda.
Aa, Apple.
Evet. Burada kafeler, restoranlar var. Şimdi nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Burayı gördük yeter. Alan işte. <laughs> Buranın adı Palazzo Vecchio.
Geçiyor.
Vecchio. <laughs> Şimdi oraya gidiyoruz. Orada şey varmış. E, heykeller var ve asıl önemli heykelse gerçeğini görmeye gitmeden önce e, replikasını görmeye gidiyoruz. Davut heykelini. <laughs> Davut'u görmeye gidiyoruz ama replikasını. Oradan da sonra zaten gerçeğini görmeye gideceğiz. Sokaklar da güzel. Geldik. Şurada Davut'un çakması var. Burası Neptün Çeşmesi. Bakın heykeller.
Bize varmış.
Bakın Davut. Replika Davut. Burada da müze varmış. Müzeye giriyoruz. Allah, müze ücretsizmiş gibi görünüyor ama girebiliriz diye düşünüyorum ücretsiz. <laughs> İçi güzelmiş.
Aslanın ağzında kafa varmış. İğrenç. Dondurma aldık. Bir tane Antep fıstıklı, bir tane de çikolata ve fındıklı. Girdik müzeye. Erken girdik. Boştu. Ve biz internetten bileti yirmi euro dedik ama burada dört euro indirim varmış. on altı euroydu. Üzdü biraz. Biz buraya Davut heykelini <laughs> görmeye geldik. <laughs>
Alessio Baldovinetti.
on yedinci yüzyıl.
bin altı yüz elli.
İşte bak bu.
Senin dediğin bu.
Kontrbas, evet.
Elinle böyle şey yapıyorsun değil mi?
Ding ding ding, evet. Baksana tellerinin kalınlığına.
Yani.
Çok güzeller.
bin yedi yüz model.
<laughs> Araba bu.
on bin kilometrede.
Şey düşünüyoruz ya, otobüs biletini biraz daha erken alıp daha erken gidip son akşam böyle gitmeden son son Roma mı turlasak?
Son akşam yemeği tablosu.
<laughs> Son akşam, <laughs> son akşam yemeği tablosu Roma'da. Öyle bir şey düşünüyoruz. Bakalım, önce biraz oturacağız şimdi. Telefonumun şarjı bitiyor çünkü onu takmam lazım. Islandık resmen. İnanılmaz yağmur bastırdı. Kahve içiyoruz.